Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar, dört Haziran'da sabahın ilk saatlerinde yaşayacağımız dolunay bakalım sevgili İkizler Burcu'nu nasıl etkileyecek güzellerim. Şimdi bu dolunay yeni şeyler keşfetmek, farklı yollar denemek, duygusal anlamda özgürleşmek ve idealizmle, yeni fikirlerle çok ilişkili bir e, dolunay etkisi. Ve sevgili İkizler Burcu'nun özellikle ilişkileri üzerinde çok büyük etkiler yaratabilir. yedinci ev konuları hem aşk ve evlilik ilişkileriniz hem de e, birebir e, irtibatta olduğunuz kişiler, yani iş ortaklarınız ve arkadaşlarınızla ilgili. Şimdi buradaki bir dolunay kendinizi bu dönemde özgürce ortaya koyma isteğinizi gösteriyor. Duygularınızı saklamamak, içinizde hiçbir şey tutmamak ve özgürce söylemek isteyebilirsiniz. Belki birisine karşı içinizde bir duygu var, platonik bir aşk. İkizler burçlarından bu dolunay sürecinde çokça itiraflar gelebilir gözüküyor. Tabii bu karşılıklı bir etki olduğu için aynı şekilde partnerinizin de size karşı duygularını açık ve net bir şekilde e, bu dönem içerisinde söylediğini, ifade ettiğini görebilirsiniz. İlişkilerinizde e, idealizmi çok e, ön planda tutabilirsiniz sevgili ikizler. Yani e, ya işte ilişkimiz de bir şekilde devam ediyor değil de ilişkimiz böyle devam etsin. Yani böyle daha iyi, böyle daha güzel diyeceğiniz bir takım durumlar. En iyisini isteme hali. E, ya da ilişkinizde ufak tefek aksaklıklar bile olsa onu düzeltme çabası. Hani belki eskiden görmezden geldiğiniz şeyleri artık hani görmezden gelemeyeceğiniz, düzeltmek isteyeceğiniz ve şifalandırmak isteyeceğiniz bir süreç. Ve bu dönemde e, birlikte olduğunuz kişinin ya da hoşlandığınız kişinin size karşı olan gerçek ve öz duygularını tam olarak anlayabileceğiniz bir dönem. Yani bu kişi sizden ne istiyor, ne bekliyor, size karşı tam olarak hisleri nedir? Bunu çok net bir biçimde e, bu dolunay sürecinde hemen Haziran ayının başlarında e, anlayabilirsiniz. Aynı zamanda Dolunay'ın Mars'la bir üçgen açısı olacak. Üçgen açı astrolojide enerjilerin rahat aktığı bir açı kalıbıdır. Ee, üçgen açı olduğu zaman daha yumuşak geçişler olur. Ee, hani Mars'ın iyicil yönleri daha fazla çalışır diyebiliriz. Şimdi burada dördüncü, e, yedinci ve üçüncü evleriniz arasında olacak ve diyor ki Eğer ki çevrenizde e, duygusal anlamda yakınlaşmak istediğiniz ya da size yaklaşmaya çalışan ama henüz bu cesareti gösterip de adım atamamış olan kişiler var ise bu dolunay döneminde bu kişilerin size karşı daha cesaretli olduğunu fark edebilirsiniz. Belki bugüne kadar hislerini göstermek konusunda çokça adımlar atmıyorlardı ya da hani bir görünüp bir kaybolan hareketleri, davranışları vardı. Fakat bu dolunay öyle tetikleyici ki e, onların da duyguları size karşı serbest kalabilir. Hatta pek çok platonik ilişki bu dönemde gerçek bir ilişkiye dönüşebilir. Aynı zamanda bir iş ortaklığı yapmayı düşünen arkadaşlarım varsa e, bu ortaklık için belki uzun süredir doğru zamanı bekliyorsunuz. E, bir adım atmak, bir şeylere başlangıç yapmak için bu dönemde e, ortak olacağınız kişiyle kafa kafaya verip e, gerçekten güzel planlar yapabilir, e, iş fikirlerinizi hayata geçirecek güzel fırsatlar elde edebilirsiniz. Bir görünüm daha var. Bu dolunay esnasında Merkür'ün Uranüs'le yapacağı kavuşum. Şimdi bu sizin on ikinci evinizde, yani aslında karanlık noktada gerçekleşecek, bilinçaltı düzeyinde ya da ıı, çok ıı, hayatınızda ön plana çıkmayan ama alttan alta e, etkisini gösteren, e, dolaylı bir şekilde hayatı etkileyen durumlar üzerinde gerçekleşecek. Şimdi Uranüs nedir? Uranüs, Merkür'ün bir üst oktavı. Peki Merkür nedir? İletişimdir, bilgidir, ilet, e, iletişim teknikleridir, kendini ifade etmektir, konuşmaktır, bilimdir e, ve ifadedir aslında özetiyle e, Merkür. Ve Uranüs söz konusu olduğunda e, ifadenin çok daha çarpıcı e, versiyonudur. Yeniliklerdir, orijinal fikirlerdir, daha bilimsel derinliği olan konulardır. Merkür daha günlük konulardır ama Uranüs daha derin mevzuları ifade eder. E, güçlü sezgileri ifade eder, mantığı, yenilikleri ve teknolojiyi ifade eder. Ve bu ikisinin kavuşması, bunun on ikinci evinizde olması sevgili ikizler, şimdi birçok anlam ifade ediyor. Tabii ki e, asıl anlam sizin doğum haritanızda saklı. Ben genel yorum yapıyorum şu anda. Şimdi e, eğer ki gizli düşmanlarınız varsa, size karşı e, iyi niyet beslemeyen ama güler yüz gösteren insanlar varsa, bunları bu dönemde çok rahat anlayabilirsiniz. O kadar e, sözleriyle, kelimeleriyle olur olmadık zamanlarda ortaya çıkabilirler ki e, ha senin de gerçek yüzünü görmüş olduk diyebilirsin.
Geçmişte yaşadığın ilişkiler, eski sevgililer, belki tamam, tam anlamıyla kapanmamış olan, yarım kalan hikayeler bu dönemde tekrar başlayabilir. Hem de hiç beklemediğiniz bir anda. Belki siz o yarayı sardınız, o defteri kapattınız ve bir kenara kaldırdınız. Fakat Uranüs, yani o büyük uyandırıcı, eğer ki hala e, bu kişiyle karmik bir bağınız varsa, bu kişiden almanız gereken bir takım e, etkiler varsa bunları devreye sokabilir ve eskilerin döndüğünü e, ve hiç beklemediğiniz anlarda haberler, mesajlar geldiğini fark edebilirsiniz. Aynı zamanda burası e, iletişimle ve internetle de çok alakalı, teknolojiyle de çok alakalı. E, İnternet girişimi olacak olan arkadaşlarım, yapmayı düşünenler ya da hali hazırda yapanlar, e-ticaret olabilir, e, bilgisayar kodlama, yazılım sektörü olabilir. E, bu sektörlerde e, çalışan arkadaşlarım için beklenmedik ani fırsatlar karşınıza gelebilir. E, bir anda bir toplantı talebi, aklınıza gelen bir fikri hayata geçirmek istemeniz gibi etkilerden bahsediyor. Aynı zamanda e, Jüpiter'in yine on ikinci evinizden Güneş'e novil açı yapması. Bu açı bizim astrolojide çok sevdiğimiz mutluluk açısını ifade ediyor güzellerim. Güneş zaten sizin burcunuzda olacak ve diyor ki e, aslında gerçekten seni mutlu eden gelişmelerin hayatında olmaya başladığını fark edebilirsin. Belki hani umutsuzluğa kapıldığın olaylarda e, işin olumlu tarafları daha çok ön plana çıkabilir e, ve umut edebilirsin. Umutsuzluk yerini umuda, e, umuda bırakabilir ve e, beklemediğin güzel haberler, mesajlar, gelişmeler hayatında e, sana böyle enerji yüklemesi yapabilir diyor. Aynı gün içerisinde Venüs'ün Neptün'le bir üçgen açısı olacak. Bu da kariyerinle ilgili ideallerini gerçekleştirmek, hayallerinin peşinden gitmek, yeni iş kurmak ya da yeni bir işe başlangıç yapmak, işe girmek anlamında yine çok destekleyici olacak. Aynı zamanda bir gelir artışını da destekleyen bir görünüm diyebilirim. Şimdi bu on ikinci ev sevgili İkizler Burcu için bu dönemde kadersel. Neden? Çünkü on ikinci evinizde Jüpiter'in de Kuzey Ay düğümüyle bir kavuşumu olacak. Ve diyor ki merak etme sevgili ikizler, adalet yerini bulacak ve sen neyi hak ediyorsan onu alacaksın. Ee, Jüpiter hak ettiğin konularda senin yolunu açacak, aydınlatacak ve attığın adımlarda e, belki de hani şanssızlık ortadan kalkacak. Hani şanssız olduğunu düşündüğün ya da zorlandığın konular varsa bunlarda bir e, rahatlama enerjisi gelecek. Tabii burada dipnot olarak şunu söylemem gerekiyor.
E, gezegenler bize herhangi bir şey vermiyorlar. Ben burada kişileştirerek anlatıyorum ki hani anlatımım daha rahat zihninizde bir yerlere otursun diye güzellerim. Şimdi anlattığım genel yorum kendi doğum haritanızdadır. Nokta atışı, detaylı, uzun yorumlar. Ee, eğer ki doğum haritanız üzerinden e, yorum almak isterseniz, bize sorular sormak isterseniz, evliliğiniz, kariyeriniz, işiniz, finans ya da eğitim konularıyla ilgili pek çok alan var. E, aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru soracaksanız da sitemize üye oluyorsunuz. Sonra mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Emre size yapmanız gerekeni söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olun ki astrolojik gündemi kaçırmadan takip edin. Tekrar görüşmek üzere.